Evet hanımlar, bugün sizlere bol çikolatalı rulo pasta yapacağım. Gördüğünüz üzere hep beraber başlayalım. Selamünaleyküm arkadaşlarım. Bugün sizlere rulo çikolatalı pasta yapacağım. Kek yapacağım daha doğrusu. Evet, e, malzemelerimizde şöyle üç yumurtamız var. Yarım su bardağı toz şekerimiz var. Yarım su bardağı unumuz var. Bir yemek kaşığı nişastamız var. Bir e, yemek kaşığı sıvı yağımız var. Ve bir çimdik tuz, kabartma tozu, vanilyamız var. Evet, işlemimize yumurtalarımızı kırmakla başlayalım. Evet hanımlar, ellerimi yıkadım. Şimdi e, yumurtamızı çırpmaya başlayacağız. Bir çimdik tuz atarak yumurtamızı çırpmaya başlayalım. Ve üç yemek kaşığı da sıcak su yumurtamızı çırparken içerisine koyacağız. Evet hanımlar, bu aşamadan sonra e, mikserimizi kullanmıyoruz. Şöyle unumuzu alalım. Nişastamızı alalım. Kabartma tozumuz. Evet, bunları yavaş yavaş ilave edeceğiz. Azar azar ilave etmemiz gerekiyor. Şöyle kenara alalım. Şöyle çevirme tekniğiyle söndürmeden. Evet hanımlar. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağımız vardı. Onu da koyalım.
Evet hanımlar, tepsimi hazırladım. Şimdi bu e, kek harcımızı çok güzel oldu. Kek harcımızı gördüğünüz gibi tam istediğim kıvamda tepsimize boşaltalım. Evet, kekimizi yüz elli derecede yirmi dakika pişiriyoruz. Evet hanımlar, pastamız pişerken, kekimiz pişerken iki su bardağı sütümüzü tavama aldım. iki, bir yemek kaşığı, iki yemek kaşığı nişasta, bir tatlı kaşığı un. Toz şekerimiz var, dört yemek kaşığı. Evet, bir tane de yumurtamız var tam. Evet. Ve bir tane de vanilyamız var. Evet hanımlar, şimdi bunu çırpacağım. Ocağımda bunu pişirmeye alacağım. İyice pürüzsüz olana kadar karıştıralım. Pastamızın bu iç kreması, üzerinde çikolatası olacak. Çikolata sosu. Evet hanımlar, ben bunu ocağa alıp pişirmeye bırakacağım. Evet hanımlar, pastamız fırından çıktı. Üzerine şöyle bir bez örteceğiz, üstü kurumasın diye. Şöyle kenarıya alalım. beş dakika kadar dinlenmeye alıyoruz. Bu arada ben e, kremamı pişirdim. Gördüğünüz gibi pişirdim. Şöyle kıvamda olacak. İçerisine iki yemek kaşığı e, krem şanti döküyoruz. Evet. Şöyle onu da karıştıralım. Bu pasta e, kekimizin arasına süreceğiz. Rulo kekimizin.
Evet hanımlar, kekimizin üzerine açtım. Şöyle altına e, tekrar bir fırın e, kağıdı koydum. Şimdi üstüne açalım. Bu fırın kağıdımızın alt tabakasını çıkartacağız. Şöyle pita pita. Şöyle açalım. Şöyle. Yavaş hareket edelim. Kekimizin üzerinden gelmesin. Şöyle açalım yavaş yavaş. Evet hanımlar. Kekimizi açtık. Şöyle bir borcamımız var. Bunun içerisine koyacağım ben. Evet, şöyle bir hafif bir rulo yapalım. Kekimizin katlanabilir şekline. Şöyle rulo yapalım. Biraz böyle kalsın. Şöyle yapalım. Şöyle beş dakika kadar dinlensin. Evet hanımlar. Ee, krem şantimizi kremamıza koydum. Karıştırdım. Çok güzel bir kıvam aldı. Sürülebilir bir kıvam. Kekimize süreceğiz bunu. Şöyle de e, bir çikolatamız var. Bir önceki yayınımda ben yapmıştım. Kavanozuma koydum. E, bir dahaki videomda kullanmak üzere. Bunu da kekimizin üst kısmına süreceğim. Çikolata sosu kendi ellerimle yapmıştım. Evet, bunu beş dakika böyle dinlendirelim hanımlar. Evet hanımlar, beş dakika e, kekimiz dinlendi. Kekimizi açalım. Evet, çok güzel dinlendi. Gördüğünüz kremayı üzerine süreceğim. Şöyle güzelce sürelim. Her tarafına. Evet hanımlar, bunu sürmeye devam edelim böyle güzelce. Fazla kenarlarına doğru götürmeyin. Katladığınız zaman dışarıya çıkmasın. Şöyle. Ölçüleri tam yapın. Hiç ziyan olmaz. Evet hanımlar. Şimdi hamurumuzu tekrar rulo yapacağız. Şöyle küçülterek. Evet hanımlar, şöyle pastamızı ayarladık. Çok güzel oldu. Şöyle spatulamızla spatulamızın yardımı ile pastamıza çikolata sosumuzu gezdireceğiz.
Evet hanımlar, rulo pastamız hazır. Servise aldım pastamızı. Bol çikolatalı rulo pastamız. Evet hanımlar, sizler için şöyle bir yanından şöyle güzel bir şekilde alıp çok yumuşacık, puf puf. Şöyle göstereyim, yumuşacık hanımlar. Sizlerin de yapması dileğiyle İnşallah bir dahaki videomuzda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.